Değiliz.
Peki bu neden kaynaklanıyor sizce?
Yani bilinçsizlik herhalde, ne bileyim, ya da önem vermiyorlar. Herkes evinin içini çok güzel temizliyor ama kapısının önünü temizleyen yok. Çöpleri gelişi güzel atıyorlar.
Şehir kültürüne sahip değil miyiz?
Ee, köyden çok hızlı inildi. Çok hızlı inildiği için şehire adapte olmakta tabii biraz zorlanılıyor yani. Köydeki gibi herkes zannediyor ki kapısının önüne her şeyi çırpacağım, atacağım, her şeyi yapacağım sanıyor ama tabii olmuyor. <laughs>
Yani çevreyi kirletmek de üstümüze yok mu diyorsun?
Çevreyi kirletmek de üstümüze yok doğrusu.
Ee, veriyoruz aslında. Yani tam yüzde yüz vermesek de yine büyük bir oranda veriyoruz.
Neden yüzde yüz değil peki?
Yani şimdi şey ortada zaten. Çevrenin hali ortada. Kaldırımlar, yol kenarları, parklar. Yani çöplerimizi yere atıyoruz. Özellikle sigara izmaritleri, şeyler, çekirdek kabukları. Onun dışında büyük çöpler atılmıyor da. Öyle olunca da yüzde seksen oranında önem veriyoruz. Yani çöplerimizi çöpe atıyoruz ama böyle ufak e, yere atılacak tarzdan işte. Özellikle sigara izmariti, çekirdek. Onlar yere atılıyor.
Önemsenmiyor mu?
Önemsenmiyor.
Peki bu neden kaynaklanıyor?
Ya o da herhalde toplum olarak önem, önemsemiyoruz. Biraz da cezai yaptırımı yok. Yani yere sigara izmariti atmanın mesela bir cezai yaptırımı olsa vatandaşlar daha çok dikkatli olacaktır.
Çevre temizliğine önem veren bir toplum muyuz?
Çok fazla.
Neye göre söylüyoruz peki bunu?
<laughs> Kırşehir'in durumuna göre neye göre olacak?
ÇEVRE temiz mi?
Temiz.
Peki kirleten insanlar yok mu?
Ne var? Valla otokontrol. Yani insanlar birbirine daha fazla uyarsa daha başarılı, temiz bir çevreye ulaşırız ama zamanla o da çözülecek. Kırşehir'in son beş yıldaki temizliği gayet iyi derecede.
ÇEVRE temizliğine önem veren bir toplum muyuz?
Pek öyle bir toplum değiliz ya çevre önemli.
Peki neden kaynaklanıyor bu sizce?
Vatandaşlarımızın duyarsız olmasından dolayı. Başka neden o?
Peki neden duyarsız bu vatandaşlar? Şehir kültürüne sahip değil miyiz?
Şehir kültürüne pek sahip değiliz çünkü görüyoruz adam çekirdek çitliyor, bilmem sigara içmeye tükürüp gidiyor. Avrupa ülkelerinde bu yok.
Peki ne yapılması gerekiyor?
Biraz daha anlayışlı ve saygı duymamız gerekiyor topluma karşı.